Vallahi ben Seyhan Soylu'yu böyle dobracı, adil, öyle biri olarak görüyordum. Hep helal olsun diyordum böyle herhangi bir programda dinlerken. Ama bu olayda beni çok af buyurun eşekten düşürdü yani kendisi hakkında. Şok oldum yani. Hani insanların bir görünmeyen kısmı var ya, o bazen zaman zaman aile içinde, akrabaların arasında, bazen böyle dostluklar arasında bizi şok eden olaylar oluyor. Hani bazen ay hiç beklemezdim ondan da ya. Bir insanın sandığımızdan daha farklı biri olduğunu göremediğimiz için bir takım olaylarla bunu görmemizi sağlıyor bu ilahi sistem. Arto'yla Sinem, ben Sinem'i iyi tanırdım. Şok oldum. Şimdi Seyhan Soylu'da da şok oldum yani. Bu kadar WhatsApp konuşmalarının üzerine Güllü'nün çıkıp öbür alemden gelip katili söylemediği kaldı yani. Bir tek o. O kadar net kanıtlar olduğunu yani hepimiz görüyoruz. Yanlış görmüyorsam yani orada programda o Beyaz TV'de gösterilen, mesela Seyhan Soylu'yu izledim ben. Şeyde yapay zeka falan diyor o konuşmaları, hani dinlemiştik ya o bizi çok şok eden seslere. Oğlunun annesinin kemikleri kırıldıktan 3 saat sonra yazıyla basın önüne çıkıp gayet soğukkanlı haber vermesi de mi yapay zeka? Veya camı kırması, içeri girmesi, daha kadın adli tıptayken, daha toprağa girmemişken, annesi yerine yerleşmemişken, çok acılı olması gereken zamanlarda camı kırıp içeri girmesi de mi yapay zeka? Yani aslında çok daha şeyler söyleyeceğim ama söyleyemiyoruz maalesef. Tabii ki saygıyı da elden bırakmamamız lazım. Herkes fikrini söylemekte özgür. Seyhan Hanım da öyle. Ama ben kendisini böyle tanımazdım. Gerçekten beni şok etti. Katarsis'te falan gördüm. Ay dedim ne kadar o harbici bir insanmış, doğrucu böyle falan. Şimdi doğru bildiğin, savunduğun şey şekle şemale göre veya çıkara göre bir takım şartlara bağlı ise o doğru bildiğin doğru olmuyor. O hakikat olmuyor. Sana ait doğru oluyor. Senin doğrun oluyor. Ama hakiki olan bir tane olduğu için onu savunmadığında tabii ki insanlar da senin hakkındaki düşüncelerini çöpe atabiliyor yani. Yazık. Çok güzel düşüncelerimiz vardı sizin hakkınızda. Onların hepsini bozdunuz Seyhan Hanım.
Yine Deniz'le bir kavgasında Deniz'i yedi yerinden bıçaklıyor Güllü. Bilginiz olsun bununla ilgili. Ve daha önce de Tuğyan'la da ilgili kızın birkaç kez üzerine gidiyor. Kızı işte saçından başından gırtlağına yapışıyor, bıçak çekiyor, gırtlağına dayıyor falan.
Yakın çevresi bunları biliyor. Ve kız hiç annesine ev kaldıran vesaire değil. Ama yeter artık diyor. Yani annemi öldüreceğim vesaire yok onların içerisinde. O parça parça. Öyle bir şey yok. Ölmedi gitti kurtulamadım abla diye hezeyanda bulunuyor. Anne ile kız arasında veya anne ile ne bileyim oğulla baba arasında bu tür kavgalar aile içerisinde olabilecek kavgalar arkadaşlar. Oradan Ferdi de hazır ben bir şeyi yakalamışken oradan onu oradan onu yaparken istediği parçaları alıyor. Biraz önce de söyledim yani. İki arkadaşlarım.
Ama ablacığım sanki Tuğyan öldü, Güllü yaşıyor yani.
Şimdi
Öyle bir konuşma çıkıyor şu anda.
bir saniye.
Ya seni alırız ama lafımı kesme. Sinirleniyorum, kalbini kırmak istemiyorum. İçimden niye böyle bir manyaklık yaptın dedim ama kızın zaten psikolojisi iyi olmadığından kendisine bunu ifade etmem söz konusu dahi değil. Çünkü bir ablası olarak, annesinin geçmişte arkadaşı olarak o kıza kesinlikle katil olmadığını eminim ben. O kıza moral vermeye ihtiyacı hissediyorum yani.
Denk geldim şu videoya. Şurasını göstermek istedim size. Güllü çok agresifmiş. Tabii bütün agresif anneler ölmeyi hak ediyor mu demek istiyorsunuz yani? Onu mu demek istediniz yani? İstediği kadar anne kız kavga etsin, istediği kadar araları bozuk olsun. O zaman insan bavulunu alıp annesinin etrafından çekilir gider. Görmek istemiyorum, anlaşamıyoruz biz dersin, çeker gidersin. O yazılar ne? Öldürmek istiyorum, katil bul bana falan. Onlar ne? Bunu görmüyor musunuz siz Ferdi Bey'e muhalefet edenler? Görmüyor musunuz yani? Hangimiz annemizle kavga etmedik? Ama bu olay farklı. Sizin söylediğiniz gibi masum değil, görmüyor musunuz siz? Daha önce de bahsettik. İnsan der annesine, arabada dediğine bile ben bozulmadım. Hani o Serap Hanımlara, öldüreceğim bu kadını bak göreceksiniz, siz de duyarsınız. Bunlar sinirle söylenebilir demiştim zaten. Ama artık o WhatsApp konuşmaları falan da çıkınca Allah Allah dedim ya, hangi devirde yaşıyoruz yani. Kız zaten küçücüklüğünden beri annesine diş biliyormuş yani nedense. Ferdi Bey'in canlı yayınını izledik tabii hep beraber. Ferdi Bey halkı nefrete sürüklüyormuş. Şimdi bakar mısınız yani suça, suç adledilene. Arkadaşım Ferdi Bey adalet bayrağını tutmuş, önde gidiyor. Arkasına da ona inananları almış. Senin ona söylediğine bak. Şaka gibi değil mi? İzliyoruz hep beraber. Yani halkın büyük bir çoğunluğu, %90'lara varan cinayetle şüphe edilmiş insanları nasıl kollarsın bu kadar? Neye dayanarak? Siz şimdi diyeceksiniz ki siz neye dayanıyorsunuz da katil diyorsunuz gibi, yani katil şüphesiyle bakıyorsunuz. Biz niye öyle bakıyoruz? Deliller çok.
Delil çok olmasa bizim de kimseye <laughs> garezimiz yok. Biz üzülüyoruz bile. Yani bunun altından onlar çıktığında işte ne bileyim çocuğu var, onlar da işte hapis yatacaklar, yazık. Yani şahsen ben üzülüyorum. Ama tabii ki yani katillerin de cezalarını çekmesi gerekiyor. Eğer katillerse. Öyle değil mi? Bu ülkede veya adalet sisteminde böyle büyük suçlar hapse girip hemen çıktığı veya bulunamadığı için böyle cinayetler işleniyor ki son zamanlarda çok fazla çoğaldı, siz de görüyorsunuz yani. Derler diye kıyamet zamanı doğumlar zorlaşacak, ölümler kolaylaşacak. Hani o duruma gelmeye başladık yani. Mesela Seyhan Hanım Ferdi Bey'e orada yana yakıla sanki hani onların avukatıymış gibi böyle onları kolluyor ya. Şimdi Ferdi Bey orada hangi sıfatla oturuyor diyelim. Ferdi Bey'in Güllü ile bir abla kardeş yakınlığı olduğunu onun tavırlarından da anlıyoruz, söylenilenlerden de anlıyoruz ve orada sahneye çıktığı somut değil mi mesela? Yani Ferdi Bey'in Güllü ile bir alakası var. O nedenle canı yanmış, o nedenle bu işin peşine düşmüş. Peki Seyhan Hanım'ın acaba ne yakınlığı var o Güllü'nün çocuklarıyla? Şimdi bu savunmayı Güllü'nün kızının, oğlunun yakınları böyle çok yakınında oturmuş, beraber aile dostuymuş gibi olsa ha bir derece derim yani onları kollar, hani nasıl Ferdi Bey kolluyor? O da onları öyle düşünüyor olabilir derim. Ama siz nereden girdiniz bu olaya, ben onu anlayamadım yani. Nereden dahil oldunuz? Ne ile, hangi statü ile? Hangi statüyle? Yani avukat olursunuz ayrı konu. Güllü'yü tanıyormuşsunuz yıllar önceden. Çocuklarını? Ya şimdi bak bana illaki düşündürüyor yani bu işin altında, hani bu aşırı kollamanın altında ne var yani? Şimdi tabii ki böyle hayal ediyorum ben de. Acaba şimdi diyorlar ya, duydum ben size para mı verdiler diye. Şimdi ben yok yok diyordum yani, para öyle bir şey kabul edecek insan değil. Hani Seyhan Hanım. Ama bu kadar fazla üstüne gitmenizin, olaya bu derece dahil olmanızın altında bu mu yatıyor acaba dedim ben de yani. Çünkü o kadar şaşırtıyor ki bizi artık bu dünya. Her yerden her şey olabiliyor. Güllü çok agresifmiş yani gördüğünüz gibi. Bir de kadın ona bir şeyler anlatırken tam o kısımlara yapıyor böyle, tasdikliyor yani. Çok yani hani hep o kısmını söylemeye çalışıyor. Hani Güllü sinirliymiş, içtiğinde çok fena oluyormuş. Ne olursa olsun. Ne olursa olsun. Ay çok acı gerçekten yani evlatları tarafından böyle düşünülmesi. Ne olursa olsun bir insan, bir anne böyle bir sonu hak etmez. O bir kadın.
O bir anne, o etrafındakilere karşı aslında çok çetin bir kadınmış ama işte etkisiz hale gelmiş yani oradaki olayda gördüğünüz gibi. Hani şöyle yapsan banyoya girerken sallanıyor ya böyle. Zaten korkuyormuş ki kadın. Ya o kadar güvenlik niye? Korktuğu kadar da varmış yani, gördük sonradan. Ve bu işin kamu davası şekline dönmesi de sağ olsun Ferdi Aydın tarafından oldu. Yoksa bu iş şüpheli ölüm şeklinde böyle kalırdı. Bir sürüsünün kaldığı gibi kalırdı. Nasıl ki Müge Anlı hani 25 senelik katilleri çıkarıp kodese koydurdu. Hani onlar mesela yaşıyormuş dışarıda. Onun gibi. İlla biri böyle irdeleyecek. Ha bunun yanında kimsenin üstüne gitmediği cinayetler de çözülüyor. Mesela 2 güne 3 güne hemen tutuklanan o psikiyatri doktoru gibi, o itfaiyeci adam gibi hani ailesini öldüren. Hemen onları paldır küldür götürdüler. Hemen buldular delilleri falan. Benim anlamadığım, yanılıyorsam yanılıyor deyin. Yani burada ben tabii ki yetkilileri bu konuda eleştirmek haddimiz değil. Ama hani bir gerçek var ya böyle somut. Vallahi şaşırıyorum mesela. Neden mesela böyle bazı cinayetler anında böyle hemen tutuklanıyor da bazıları uzuyor, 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 yıllar sürüyor. Bazıları da hiç bulunmuyor. Anca işte Müge Anlı gibileri çıkarıyor. Neye göre değişiyor bunlar arkadaşlar? Yani bu adalet sistemini ben mi anlayamıyorum acaba Türkiye'deki? Neye göre değişiyor acaba? Vallahi çok merak ediyorum. Ne ile alakalı acaba? Mesela Fatih Aydın'ın, hani Ferdi Aydın'la şimdi karıştırmayın, Fatih Aydın'dan. Esra Erol işledi ya çok Fatih Aydın. Çocuk gencecik gitti öyle. Ama öyle kaldı işte şaibeli. Kim öldürdü, neden öldürdü? En şaşırdığım, hadi onu bulunmadı da, en şaşırdığım Esra Erol adli tıp raporu belirsizmiş. O ne demek ya? Fosillerin neden öldüğünü buluyorlar da adli tıp raporu bulamadığı var mı arkadaşlar? Ben bilmiyorum, hani aranızda bu işi bilen varsa adli tıp raporu Esra Erol dedi kesin nedeni belli olmuyormuş. Nasıl oluyor o da çok uzun zaman olmadı ki. Teknoloji o kadar ileri ki sanki böyle hani 30 senelik cesetlerin neden öldüğünü bulurlar yani. Bakın o Çinkitaş cinayetinde bu akşam izledim. Bıçak üstünde kızın babasının DNA'sı bulunmuş. Kaç yıl geçti aradan? 19 yıl galiba. Gerçekten şimdi ben de var ya bu Güllü davasıyla beraber hani mesela bir Çağla'yı biliyoruz. Hep duyduk yani. Ama benimki duymaktan ibaret. Yani bilmekten ibaret. Hande öyle hakeza. Fatih Aydın cinayetiyle çok ilgilenmiştik gündemde yakın zamanda diye.
Ama o mesela Hande ile Çağla'yı çok bildiğim bir konu değildi. Bu olaylardan sonra onlara da bir bakayım dedim. Çok şaşırdım yani. Ha bak, Arife Gökçe olayını da biliyorum. Mesela onu da söyleyeyim. Ona da niye çok bakmıştık? O Sinan Sardoğan çok acayip bir adamdı ya. Ondan baktık yani, çok garip böyle. <laughs> Hatta replikleri çok yapıldı sonradan. Yani cinayetlere de bu şekilde ilgilendim. İlgilenmek zorunda kaldık yani. Ay bak bu da varmış, bu da varmış. Yani zaten algoritma ile karşımıza çıkıyor bunlarla ilgilendiğimiz için. Hani demek istediğim, neden böyle bazıları paldır küldür oluyor da bazıları yıllarca sürüyor? Ben anlayamadım, çözemedim yani. Adalet nasıl işliyor yani bu işte, nasıl oluyor adalet veya avukatlık mesleği ne için yapılır? Yani onlar adaletin elçileri, önderleri değiller midir yani? Hani onlar bazen yanlışı bile bile mi savunmaktalar? Böyle mi yani bu iş? Öyle de olabilir çünkü bu dünyanın toprağı neler neler gördü. Çocukların böbreklerini çalarken gördüm yani ben bir kere öyle bir olay. Çocukların böbreklerini çıkaran doktorlar, organ mafyasına yardımcı olan ama doktor yani, doktor olmasa zaten o işlemi yapamaz. Demek ki yanlışı bile bile savunan, adalet öncüsü olduğunu iddia edenler de varmış. Demek ki varmış. Çok yazık, çok kötü bir hak ediş. İnsanların zaten artık yavaş yavaş ayrışma dönemleri ya bunlar. Hani hak ile batıl hep savaşacak. Hep savaşıyor zaten ama Habil'le Kabil'den beri. Ama bu son dönemde bu biraz yoğunlaştı farkındaysanız. Bakın siz de etrafınıza bir bakın. Komşunuz, akrabanız, aile içi ne olursa olsun yavaş yavaş maske düşmeleri çoğalmaya başladı. Analizimin doğru olduğunu göreceksiniz. Bu sıralar bu olay çok fazla çoğaldı. Çünkü ayrışacak siyah ile beyaz. Siyah ne kadar çoğalıyorsa her şey zıttıyla kaim olduğu için beyaz da o derece çoğalacak. Yani bizi çok şaşırtan olaylar görmeye başladık. Çok. Herkes tarafını sisteme belli edecek. Ve biz bunların hesabını bir gün öbür tarafta da vereceğiz. Yemin ediyorum vereceğiz bak. Kesinlikle herkes bir bir zerre zerre öbür aleme gittiğinde hesap verecek. Ha bunlar dışında karıncaya yaptığın haksızlık da konuşulacak orada. Ayet ne diyor? O kadar şaşırmıştım ki o ayeti gördüğümde. Ayet ne diyor? Kehf suresi 49. ayette diyor ki artık diyor amel defterleri ortaya konmuştur. Onlar da derler ki diyor bu nasıl bir kitapmış ki küçük büyük her şeyi ortaya koymuş, her şeyi not etmiş. Bu nasıl bir kitapmış böyle diyecekler diyor. Çünkü hani öyle sadece büyük olayları değil, küçücük bir hayvana, bir böceğe yaptığınız haksızlık bile oraya yazılacak. Öyle minicik yani. Hepsi.
Artık o nasıl bir boyuttur, nasıl bir haleti ruhiyedir veya nasıl bir mekandır onu bilmiyoruz. Ama ayet-i kerime böyle yazıyor. Yani her şey not ediliyor arkadaşlar. Herkes davranışlarından sorumlu. Kendi davranışımızın dışındaki hiçbir şeyden sorumlu değiliz. Kendi davranışımızla sorumluyuz. Bir olay var ve sen bu olayın neresindesin? İşte Güllü olayında görüyoruz insanlar nerelerde oturuyor, nerelerde duruyor. Gözümüzle görüyoruz. Bunun yanı sıra mesela İsrail-Filistin olayında da görüyoruz kim nerede duruyor diye. Yani Müge Anlı bile bizi çok şoka sokmuştu biliyorsunuz. Onu da hep dile getiriyorum ama çok üzüldüm, çok şaşırdım o yüzden. Yani bir insan gözümde 5. kattayken bodrum kata indi birdenbire. Yani o kendisinden kaynaklı. İlla ki dile getiriyorum o hayal kırıklığımı. İşte bu Seyhan Hanım'da da çok hayal kırıklığı oldum mesela. Eminim benim gibi bir sürü insan da öyle oldu. Valla bu olay %99 cinayet arkadaşlar. %99 bana göre. Çünkü şeye baktığınız zaman olayın bütününe, objektif karşıdan baktığımız zaman 250 tane sebep bulabiliyorsunuz bu olayda. Böyle düşünmemize sebep. 250 tane var yani. Ki Ferdi Bey diyor ya, daha 5'te birini biliyorsunuz. Hani her şeyi söyleyemiyorum. Daha daha neler vardır yani, insanlığınızdan utanırsınız diyor adam orada yazılanlardan. Yani bu kadar mı niye nefret ettin bu kadar arkadaşım? Sen eğer bu kadar nefret ediyorsan bir doktora gideydin. Ben niye böyle hissediyorum diye. Kadın sana ne yapmış olabilir yani? Yok babandan ayrılmış da onu sorumlu tutmuşsun da, yok cinsel kimliği bilmem neymiş de. Bunlardan sana ne? Onun sorumluluğu. O senin annen. Anladın mı? O senin annen. Sen onun senin annen olmasından sorumlusun. Davranışlarından sorumlusun. Ben anneliğin, bak Güllü'yü de bırakın bir kenara. Annelik koltuğunun kutsallığından bahsediyorum. Şokta olarak izliyorum insanları. Ay ben bunun kaza olduğunu düşünüyorum diyenler için. Şüpheli ölüm var. Hani onu da siz de görüyorsunuz. Ve bu işin etrafında dönenler, yani hani mesela Güllü'nün çok yakınında olan insanların tanık olduğu olaylar var. Biz de hayretle izliyoruz. Biz dış kapının mandalı. Böyle izleyince de insan yorum yapmadan edemiyor. Zaten bu çok uzun yıllar çözülmeyen cinayetlere bir bakın. Tabii ki istisnalar kaideyi bozmuyor. Hani mutlaka istisnaları vardır. Ama geneli, bak genelini söylüyorum. Uzun yıllar çözülmemiş ölümlerin Şaibeli kalmış, şüpheli kalmış ölümlerin genelde aile içi cinayet olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi bak mesela dedim ya çok izledim bu sıra Çağla'yı, Hande falan, onları bilmiyordum çok. Bazı YouTuber'lar ele alıp bize konuyu anlatmışlar. Baştan sona anlatanlar var. Onlardan dinledim. Çağla cinayeti bence şüpheli ailesi yani. Niye bugüne kadar acaba hiç aile bu kadar ciddi derecede sorguya çekilmemiş? Güllü de sanki eğer o şüphelendiklerimiz katil ise ayağına dolandı olarak göreceğiz. Yani birazcık profesyonel davranmamışlar gibi diyeceğim. Yani bu hani profesyonellik, çünkü kötülüğün de profesyonelliği var ya, o anlamda yani. Ama o insanlar öbürleri çok güzel saklamışlar diye düşünüyorum. Ben aileden şüpheleniyorum böyle çok uzun çözülmeyenlerde. Hande olayını bilmiyorum ne oldu, sonradan baktım. Adam müebbet yemiş, sonra çıkmış hapisten. O nasıl oluyor arkadaş? Ceza aldıktan sonra nasıl tekrar çıkabiliyor? Ne ile? Ne dönüyor ya bu hukuk sisteminde? Ne dönüyor acaba? Bir insan müebbet aldıktan sonra nasıl birdenbire serbest kalır? Sonra hani Arife Gökçe vardı o Sinan Sardoğan olayında. Mesela ben daha önce hiç kimseden duymadım. Siz duydunuz mu bilmiyorum. Ben o olayda da aileyle alakalı bir durum olduğunu düşünüyorum. Mesela. Sinan Sardoğan hapse girdi ama o sapık olduğu için girdi. Öldürdüğü için değil. Ben orada aileyle alakalı bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum. Daha önce hiç kimse böyle bir şey söylemedi. Duymadım kimseden. Ama o kadıncağızın oğlu bir tanesi yani. Hatta pek stüdyoya gelmedi o pek fazla. Diğer çocukları hep geldi, o gelmedi. Veya geldiyse de bir defa geldi. Bilmiyorum yani, siz de izleyenler söyleyebilir. O çocuk köy meydanında annesini dövmüş mesela. Orada öyle söylüyorlardı. Şimdi bu ülke neler gördü? Bazı insanlar yaptığı cinayeti çok güzel saklıyor bence. Çok profesyonel saklıyor. Yani böyle bakın 20 yıldır çözülmemiş ölümlerin içinde bence hep aile var diye düşünüyorum. Öyle de çıkıyor zaten. %90'ı. Bizim adli makamlarımızda çok adil savcılarımız mutlaka vardır. Hani adaleti koruyan kişi olmasa nasıl savcı olsun? Ve çok fazla dava vardır. Hepsine herhalde yetişemiyorlardır diye düşünüyorum. Yoksa çözülmesini en çok bizden çok onlar ister diye düşünüyorum tabii ki. Ama çok fazla kalıyor yani bizim artık kalabalık bir ülke oluşumuzdan mı? Çünkü mesela bir dava, bir boşanma davası 5 yıl sürüyor. Kendimden biliyorum yani. Çok fazla mesela 5 sene. Yani insan ömründe 5 sene çok uzun. Çekişmeli bile olsa bu kadar uzamasına sizce gerek var mı? Kötü işle birisi bana sorsa çok fazla derim. Çünkü 5 sene çok abi yani.
Tabii ki onlar da bilgi topluyor, şahit çağırıyor ama mesela bir dava görülüyor 10 dakika sürüyor veya işte ne bileyim 15 dakika sürüyor. Ondan sonra pat bir yıla sonra atılıyor. Yani o çok fazla bir yıl. Bir dava atımı için. Yani ben yanılıyor muyum arkadaşlar? Çok fazla değil mi? Yani bu benim fikrim tabii. Ben kanun koyucu değilim ama çok fazla 5 yıl. Neyse hani konuyu oradan nereye getirdik ama yani demem o ki insanların zaman içinde gerçek yüzleri çıkıyor. Yani beni en çok şaşırtan Müge Anlı oldu. Şimdi bu akşam Seyhan Soylu'dan şok oldum. Böyle hak ettiler demek ki. Ayrılıyoruz yani. Siyah ile beyaz ayrışması bu dönemler. Konuşmamıza son verirken şöyle bir ayetle bitirelim. Onlar tuzak kuruyorlardı. Onlar tuzak kurarken Allah da tuzak kuruyordu. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Enfal suresi 30. ayet. Selametle.